Merhaba çiçek dostlarım, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar muhteşem güzelliklerim geldi. Bugün iki kargom geldi. Böyle hızlıca açtım paketleri. Paylaşım yapmak istedim arkadaşlar. 2 gündür inanın erken video çekmeye çalışıyorum. Çok geç yayınlanıyor. Soranlar oluyor video yok mu <laughs> diye. Var arkadaşlar. İnşallah bugün erken yayınlanır. Bilmiyorum, YouTube'da mı bir sıkıntı var, internette mi bir sıkıntı var. Böyle başlayalım. Yeni güzelliklerim geldi. Şöyle sihirbaz sardunya arkadaşlar, bekliyordum bir haftadır. Şöyle çok güzel, muhteşem bir güzellik. Şöyle bakar mısınız? Bu turuncusu. Hava da bugün çok güzel, güneşli. Şöyle bakın. Şöyle arkadaşlar. Bunları bardak içine aldım. Bu şekilde bunun bir de pembesi var. Onu da paylaşacağım. İsteyenler de var. Ayıracağım. Sınırlı sayıda, kaçırmayın diyorum. Şöyle güzelliklerim. Özel türlerden de birkaç tane var. Şurada onları da göstereceğim arkadaşlar. Şöyle bu astrid sardunya. Şöyle saksılı şu şekilde. Bunlar 250 arkadaşlar. Şu dekoratif 150. Bunlar hepsi köklü. Şu yıldız şeklinde. Bunun çiçekleri de çok güzel. Normalde piyasada 450 TL bunların fiyatı. 250 arkadaşlar. Tek adet, tek adet pembe gül sardunya. Bundan iki tane var. Kırmızı gül sardunya arkadaşlar. Kıpkırmızı gül şeklinde açıyor. Bunlar 250 almak isterseniz. Birer tane var. Astrid'den iki tane var. Şöyle gelelim şu güzelliğe. <laughs> Şöyle bakın. Çok güzel. Bu da pembesi. Çiçekleri biraz tabii ki geçmiş. Pakette de tabii ister istemez eziliyor. Şöyle bakın. Çok güzeller arkadaşlar. Bayılıyorum şu sihirbaz sardunyalara. Şöyle bakın. Çok güzel çilli çilli böyle dekoratif çiçekleriyle şöyle. Bundan da yine sınırlı sayıda ayıracağım arkadaşlar. Bir iki arkadaşı ayırdım. Ayıracaklarım var yine. Şöyle bakın. Bitmeden alın diyorum. 250 TL bunlar da. Bu şekilde göstereyim. Böyle arkadaşlar hepsi köklü. Böyle hepsi köklü. Anaç olarak bu şekilde aldım. Saksısız yine istemiştim. Ona rağmen yine de çok fazla tutuyor kargo bedelleri. Bardakları aldım arkadaşlar. Aldığım fiyattan veriyorum zaten. Üzerlerinden çelik aldım üretim için. Bu şekilde köklü bir şekilde <clears throat> bardakları aldım. 250 TL fiyatı. Böyle kaçırmayın. Şöyle güzelliklerim geldi. <laughs> Bunlar da ayrı yerden geldi. Şöyle göstereyim. Begonya iki tane var bu türden. Böyle saksılı, hiç kök ayrımı yapmadım. Böyle 300 TL bunun fiyatı.
2 adet var. 2 tane aldım. Şöyle bakın. Çünkü elimde çok fazla sayıda begonya çeşidi var arkadaşlar. Çok güzel bir tür bu da. Bu şekilde. Bunlar 300 arkadaşlar. Şöyle dua çiçeklerim geldi. Onları da göstereyim. Bakın yaprakları kusursuz, çok güzeller. Şöyle saksılara geçirdim. Yeni toprağa ektim. Böyle bakın bunlar 350. Kaçırmayın bu güzellikleri. Şöyle 350 TL arkadaşlar. İnanın eski fiyattan veriyorum. Çiçekler o kadar çok zamlanmış ki. Yani her hafta farklı fiyattan alıyorum. Şöyle biliyorsunuz kargo fiyatları da arttı. Böyle bunlar 350 arkadaşlar. Şöyle dolu dolu bu şekilde. Şöyle iki yapraklılar var. Bunlar 200. Şöyle göstereyim bakın. 200. Şöyle var 300. Şu şekilde. Böyle arkadaşlar. Bunları kök ayrımı yaptım. Şöyle boyutlu var. Şöyle 400 TL fiyatı. Su fıs fıs da yaptım kızlarıma. Böyle arkadaşlar bu 400 TL fiyatı. Şöyle. Şu da 400, diğerleri 350. Şu da 400. Karışmasın. Şu ikisi 400 arkadaşlar. Bunlar da 350. Şunlar iki yapraklılar dediğim gibi 200. Bir tane de 300'lük var bu şekilde. Bu da yine böyle 4 yapraklı. Böyle arkadaşlar burası. Bunları da buraya aldım. Yerim yok. <laughs> Burada ayırdıklarım vardı. Onları içeri taşıdım. Şimdi birazdan kargo hazırlığı yapacağım. Dedim video çekeyim, yine geç yayınlanmaz inşallah. Şöyle bunlar 500 TL. Şöyle 500 TL aglonema. Yarın bir kargom daha gelecek. Takipte kalın. Şu 250, şu 200. Şöyle begonya. Şöyle göstereyim. Dolu dolu arkadaşlar, çok güzel. Şöyle. Bu da farklı bir tür. Bu farklı bir tür. Kıpkırmızı bu da arkadaşlar. Şöyle yaprakları dolu dolu. Şöyle burada da yine devamı var. Bunlar da 300 TL fiyatı. Böyle arkadaşlar. Şöyle geleyim. Yenilerden devam edelim. Şöyle arkadaşlar siyah zamiyalar geldi. İsteyen arkadaşlar da olmuştu. Böyle saksılı isteyenleri o şekilde aldım, ayırdım. Bunları da kök ayrımı yaptım. Böyle biraz daha hesaplı alabilmeniz için. Bu siyah olanlar çok pahalı. Normal yeşiller gibi uygun değil arkadaşlar. Biraz pahalı <laughs> özel türe giriyor. Siyah yapraklısı. Bakın yeşille siyah arasındaki farkı size göstereyim. Bakar mısınız?
Bu simsiyah şöyle. Bunlar şöyle üçlü arkadaşlar 300 TL. Şöyle bakın dörtlüler 400 TL. Şöyle üçlü var yine 300 arkadaşlar fiyatı. O şekilde fiyatlarını belirledim. Şöyle bakın 3 yapraklı 300 TL, kaçırmayın. Gerçekten çok çok iyi bir fiyat. Kök ayrımı yapınca normalde bütün haliyle arkadaşlar öyle almak istedi. İki arkadaşı o şekilde ayırdım onları. Böyle arkadaşlar bunlar bu şekilde, hangisini almak isterseniz 3 yapraklı 4 yapraklı fiyatları değişiyor. Şöyle göstereyim bakın. Bu şekilde. Bunlar suyu sevmiyor arkadaşlar. Zamiyalar su vermeyin. Yani 10 günde bir falan böyle az su verin. Çok su istemezler bunlar. Çok su verirseniz yumrulu bir bitki. Yumrusu çürüyebilir veya yaprak sarartması yapabilir çok su verdiğiniz için. O yüzden bana gelirken bile kupkuruydu. Ben de sulamadım şimdi. Ama hafif bir su vereceğim çünkü çok susuz kalmışlar. Bu şekilde bunlar da arkadaşlar böyle. Yani bir yere gittiğiniz zaman <laughs> yani en azından su istemeyen bitkiler bunlar arkadaşlar. Gözünüz arkada kalmaz, öyle söyleyeyim. Böyle burada güzel sukulentlerim var. Bunlar da yeni geldi. Şöyle göstereyim. Bakın masmavi bu arkadaşlar. Videoda tam belli olmuyor. Masmavi o kadar güzel ki. Dolu dolu şöyle bir sürü bebekli. Şunlar var. Jelibonlar pembe. Şöyle bu tam renklenmemiş. Şöyle bir tür var. Tanıyorum ama isimlerini unutuyorum ben. Sukulentlerin. Şöyle arkadaşlar bakın çok güzel bunlar renklenecek. Şöyle dolu dolu, şöyle dolu dolu bakın çok güzel bunlar renk almış mesela. Renk aldıklarında çok güzel oluyorlar bakın. Şu an ışık yansıdığı için tam renkleri de çıkmıyor. Çok güzel güneş var. Şöyle bakın yine bıcır bıcır her yerinden bebek vermiş. Şöyle bakın. Görüyor musunuz? Çok güzeller. Bunlar da çok güzel türler. Şöyle uçları kırmızı kırmızı oluyor. Bunlar da renk alacak arkadaşlar. Şöyle şu çiçek açan bir tür. Yıldız yıldız çiçek açan bir tür. Çok güzel bir tür bu. Burası arkadaşlar buradan ne alırsanız 50 TL'lik sukulentlerim. Bu şekilde. Hesaplı alırsam hesaplı vermeye çalışıyorum. Bu şekilde bakın şu da çok güzel.
Şöyle. Bunu da bunlarla aynı fiyat aldığım için normalde bu geçen yıl hatta biraz daha pahalıydı. Bu da arkadaşlar yine aynı fiyatların içinde tek adet var. Bu şekilde karışık istedim. Böyle kendilerine bıraktım. Ben yapmadım bu seferki seçimi. Çok güzel. En azından onlar da artık zevkimi <laughs> öğrendi. Şöyle bakar mısınız? Çok güzel. Harika. Tam rengini almış bu. Sukulentleri çok seviyorum. Harika bir tür. Hepsi çok güzel arkadaşlar. Renklendiği zaman muhteşem oluyorlar. Şöyle göstereyim. Bana ekran resmi şu ikisi aynı tür, şu farklı bir tür. Bunlar çok güzel arkadaşlar. Şöyle bakın. Dolu dolu zaten. Şu da çok güzel. Bundan satışını yapmıştım. Şöyle bakalım çikolata kız. Şu da yine iki tür. Bakın iki tür var burada arkadaşlar. İkisi de farklı tür. Şu da yine aynı şekilde bakın. Şu renklenmiş hali. Şu renksiz hali. Görüyor musunuz aradaki farkı? Yani ne kadar güzel duruyor renklenmiş hali. Bu niye renklenmemiş, bu niye renklenmiş onu da anlamadım. Şöyle bu da çok güzel arkadaşlar. Şöyle turuncu oluyor bu da. Turuncu olan bir tür. Şöyle tek tek göstereyim. Ekran resmi alabilirsiniz. Veya şöyle bütün göstereyim. Buradan da ekran resmi alıp işaretleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde. Dediğim gibi şunlar renklenecek. Burası dediğim gibi 50 TL arkadaşlar. Bakın sürekli hep fiyat veriyorum. Bazen yine yorumlarda Tayland millileri bakın 2-3 defa sürekli hep fiyatlarını söylememe rağmen tekrar oradan fiyat bilgisi isteyenler var. Hani Tayland millisi ne kadar fiyatı? Hani 450 diyorum zaten arkadaşlar. Tek tek söylüyorum fiyatlarını. Şöyle hani sormak istediğiniz bir şey varsa telefon numaramı da yazıyorum. Bana oradan iletişime geçebilirsiniz. Yorumları geç görebiliyorum. İstediğiniz bir tür kalmayabilir. Çünkü çok yoğunum ben. Akşamları da çocuğa ders çalıştırıyorum. Bire giden kızım var. Onunla da ilgileniyorum arkadaşlar dersleriyle. Şöyle bunlar da kalp kalbe verigate türünden. Bunlar 100 TL arkadaşlar. Çok güzel, bakın kaçırmayın. Şöyle bir ara yine satışını yapmıştım. Bu 100 TL. Şöyle bakın Japon balığı geldi. Yeni satışa çıktı. Şöyle yeni üretimden çıktı köklüler. Şöyle açıyor bakın arkadaşlar, balık şeklinde. Görüyor musunuz? Rabbim ne güzellikler yaratmış. Şöyle bakın. Balık şeklinde Japon balığı çiçeği ismi.
Şu şekilde bakın. Böyle bu şekilde 5,5'luk saksıda hem yapraklarıyla çok güzel böyle parlak parlak yaprakları var. Hem de çok güzel böyle balık gibi çiçekleri var. Bunlar 150 TL arkadaşlar fiyatı. Genelde bakın şöyle baktığım zaman 2-3 kök var bir saksı içinde. Şu şekilde bakın. 1, 2, 3 köklü. Şöyle. Köklüler dediğim gibi şöyle 3 köklü. Genelde şöyle 3 köklü böyle üretim yapmışlar. Arkadaşlar çok güzeller. Şöyle bakın. 2, şuradaki de minikle birlikte 3 kök. Böyle bunlar 150. Bunlar 100 TL. Burası dediğim gibi 50 TL. Bunların dal sayısına göre üçlü, dörtlü o şekilde 300-400 diye gidiyor. Burada mücevher orkidelerim var. Şöyle bakın çok güzel bir tür arkadaşlar. Şöyle artık bunun sezonu bitti gibi. Ben fazla sayıda aldım. Elimde mevcut. Şöyle çünkü her zaman gelen bir tür değil. Bu 300 TL fiyatı. Şöyle 200 TL'lik var. Bakın diplerinden görüyor musunuz? Çok güzel bebekler vererek çoğalıyor. Saksıları dolduruyor arkadaşlar. Kaçırmayın. Çok da güzel çiçek açıyor. Genelde yazın çiçekli bitkiler yazın açar. Bu kışın açıyor arkadaşlar çiçeklerini. Genelde böyle Aralık aylarında, Ocak aylarında açıyor çiçeklerini. Şöyle kalonşelerim var. Şöyle bakın verigateli kalonşe. Şöyle göstereyim. 2 adet var. Bunlar da 50 TL'den. Şöyle 2 tane vardı. 2 tane aldım. Burada millilerim var. Kırmızı açan milliler. Bunlar 100 TL fidelerim. Şöyle bir tane sarı var yine 100 TL fiyatı. Burada yine devamı var. Bunlar kırmızı. Şöyle bir türüm var arkadaşlar. Şöyle bakın bu da 150 TL dolu dolu saksı. Köklendirici var 100 TL. Şurada gübrelerim geldi. Arkadaşlar kim istemişti bana dönüş yaparsa. Şöyle 3 adet var şu an elimde. 5 adet almıştım. İsteyenleri ayırdım ama yine siz bana dönüş yapın. Ona göre ayırayım çünkü isteyenler olmuştu. Şöyle dua çiçeğim var arkadaşlar. 200. Şu ruj çiçeğini hiç kaçırmayın. Elinizde yoksa gerçekten hem yapraklarıyla çok güzel hem de çok güzel sarı sarı çiçek açıyor ruj çiçeği. Şöyle monsteram var 200 arkadaşlar.
Şöyle bir tane tavşan kulağı <laughs> diyecektim. Şirek kulağı arkadaşlar, bu da 100 TL. Bakın burada yine çok güzel dekoratif ruj çiçeklerim 100 TL. Şöyle 50 TL, bundan bir tane ayırdım üretim yapmak için. Bu her zaman bulunmuyor. Çok güzel bir telgraf türü. Şöyle bakın, bu da çok güzel. Bir tane var. Satılmazsa köye götürüp üretim yapmayı düşünüyorum. Çünkü bu da özel tür arkadaşlar. Klasik değil. Şöyle ama çiçeklerini bilmiyorum. Burada da şöyle göstereyim. Bunun devamını içeri aldım. Çünkü balkonda yerim yok. Bir kısmını içeri taşıdım yine. Şöyle bakın, yapraklarına bakın arkadaşlar. Çok güzel bir tür. Şöyle bakın. Böyle melek, melek kanadı. Şöyle bakın. Bu şekilde. Burada kaktüslerim var. Bakın şunu göstereyim. Çiçek açmış. Ay kızıma bakın arkadaşlar. Güneşi gördü. Şöyle çiçek açmış. Bakın çok tatlı. Pıtır pıtır çiçek açan bir tür. Bunlar 75. Bunlar son kalmıştı. 50'ye düşürmüştüm. Bakın kaçırmayın arkadaşlar. Çok güzel türler. Şöyle pileya. Şöyle bakın. Kol atarak büyüyor. Şundan bir tane var. 150. Aglonema kivi. Şöyle bir aglonemam var. 300 arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada yine sukulentlerim var. 75. Pembe telgraflarım var. 50. Böyle bakın hoyalarım var. 250'lik var. 200'lük var. 350'lik var. Bunlar özel türler. Kaçırmayın diyorum. Şöyle 75'lik sukulentim var arkadaşlar. Şöyle. Burada yine aglonemalarım var. 200'lük. Şöyle 300'lük. Bu da 300 arkadaşlar fiyatı. Şöyle bu kızım biraz kambur. Şöyle almak isterseniz. Şöyle bir dua çiçeğim var. 200. Marantalarım var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. 200 TL'den çok çok iyi bir fiyat. Şöyle. Şu şekilde bakın. Çok güzel. Görüyor musunuz şu yaprağının güzelliğini? Muhteşem. Böyle arkadaşlar. Şurada bir tane şöyle bakın. Bu yeşil zamiye görüyor musunuz? Farkı hatta göstereyim. Şöyle aradaki renk farkını görün arkadaşlar. Şöyle bakın. Bu yeşil, bu simsiyah.
Benim de var bu türden, çok seviyorum. Yeşilim de var. Yeşilim de burada. O kızıma hiç iyi bakamadım. Bir küstü bana. İçerideydi, yer değişikliği yapınca arkadaşlar sonra buraya getirdim. Burada da bakamadım. Dün de bir bakım yaptım buna. Biraz toprak ekledim. Böyle yeniden diplerinden patlamış. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle burada da şöyle ters lale gibi açan türüm var. Şöyle bakın hep tomurcukta. Bunlar 75 arkadaşlar burası. Şöyle panda patileri. Bakın. Çok güzeller arkadaşlar. Muhteşem güzellik. Panda gibi sanki yani. O yüzden mi ismini öyle vermişler. Şöyle bakın. Bu da çok güzel. Kınalı kınalı. Bu kınalı kuzu olsun. Böyle burası 75 arkadaşlar. Şöyle gelelim. Aa, saatim de geliyor, okula gideceğim. Şöyle bakın, Lovely Rose gül sukulentlerim geldi. Bunlar da 100 TL. Bundan satışını yapmıştım biliyorsunuz. Tekrardan geldi. Hatta çok alanlar olmuştu, yetmemişti. Bilmiyorum kimler istemişti de yoktu. Tekrar almak istiyorsanız arkadaşlar böyle 100 TL bunların fiyatı. Lovely Rose bunlar gül şeklinde oluyor. Bakın şöyle gül şeklinde. Özel türler. Bunlar yine 150. Şöyle burada arkadaşlar midilerim var. Böyle 300 TL dolu dolu. Şu şekilde beyaz açan. Böyle beyaz açan. Beyaz açan arkadaşlar. 3 adet var. Çelik isterseniz 100 TL. O ayrı bir ayırdım onu. Anaç bir tane ayırdım çelik kesmek için. Bunlar 250. Bakın bunlar da çilli çilli. Görüyor musunuz? Şöyle arkadaşlar. Çok güzel bir tür. Bunlar da 250. Yine dolu dolu bakın bir sürü dallı budaklı. Şöyle yine ayırdıklarım var. Şimdi geç kalacağım arkadaşlar. Şu Melek Hanım'ındı. Cenazeleri varmış. Şöyle iptal etmek zorunda kaldık. Şöyle almak isterseniz son bir tane Tayland millisi 450'lik var. Başı sağ olsun. Allah rahmet eylesin inşallah. Mekanı cennet olsun ölen kardeşimizin. Şöyle bakın şunlar beyaz. Şöyle arkadaşlar bu da bu türden yine.
Yani son bir tane kaldı Tayland. 450'lik bir tane var. Bundan da 4 tane var. Bundan da 3 tane kaldı. Böyle almak isterseniz arkadaşlar istediklerinizi ayırdım. Geç kalıyorum okula. Şöyle burada yine aglonemalarım var. Şöyle 350'lik. Şöyle bu 300'lük arkadaşlar. Şunlar 350'lik. Bakın bunlar hafif böyle pembe, açık pembe böyle arkadaşlar. Uçuk pembeli. Beyaz değil. Bu da 600 TL fiyatı. Böyle arkadaşlar bugünlük videom. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Şu güzellikle kalın. Hoşça kalın.